Temel, her yaz tatilinde deniz kenarındaki köyüne giderdi. Bu yıl da gitmişti ve her zamanki gibi balık tutmaya karar verdi. Bir sabah eline olta alıp göl kenarına gitti. Olta atmayı çok sevdiği için sabahın erken saatlerinde oradaydı. Ancak saatler geçti ve bir tek balık bile tutamadı. O sırada yanına bir adam geldi. Adam, "Neden bu kadar üzgünsün Temel?" Temel, "Balık tutmaya geldim ama hiçbir şey yakalayamadım." "Belki de bir sorun vardır. Olta doğru mu?" "Tabii ki." "Peki ki, yem ne?" "Yem, ben yemi unuttum." Adam gülerek, "O zaman balıklar seni nasıl yiyecek?" dedi. Temel kafasını sallayıp, "Haklısın ama ben onlara gel beni ye dedim, belki bu yeter." Adam gözlerini büyüterek, "Temel, balıklar senin sesini duymuyor ki." Temel gülerek, "Olsun, sesim güzel, belki balıklar da dinlemek ister." Ve o günden sonra Temel her sabah balık tutmaya gitmek yerine göl kenarında şarkı söylemeye başladı. Sonunda balıklar bile onun konserini dinlemek için bir araya gelmeye başladılar.